Evet Egeyön T V izleyicileri, bugün Nihat Zeybekci Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Büyükşehirle Üreten Kadınlar Festivali'nin üçüncüsüne gelmiş bulunmaktayız. Burada birbirinden özel tasarımlar, birbirinden güzel ürünler var. Bütün ev hanımları, çalışıp vakti olan hanımların hepsi buraya gelip evlerine ekmek götürebilmek için bu festivale katılım sağlamışlar. Birbirinden özel sanatçıların, birbirinden ünlü şeflerin, oyunların yer alacağı bu festival törenine tüm Denizli halkını burada bekliyor olacağız. on dokuz yirmi bir Ocak tarihleri arasında olacak festival Nihat Zeybekci Kongre Merkezi'nde devam ediyor olacak. Tüm Denizli halkını buraya davet ediyoruz.
Çok değerli milletvekilim, çok değerli misafirimiz, değerli sanatçımız Perihan Savaş Hanımefendi, çok değerli Pamukkale Belediye Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partimizin çok değerli il başkanı, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, burada bulunan çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, her birinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz açılışımıza, bu festivalimizin başlangıcına hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Ülkemizin daha ileriye, daha güzele gitmesi için çalışmak gerekiyor, üretmek gerekiyor. Ne kadar çalışırsak, ne kadar üretirsek, ne kadar kaliteli üretirsek biz o kadar güçlüyüz, o kadar yukarıya çıkarız. Bu noktada tabii ki çalışma anlamında tek kanatla uçmaya çalışmak tabii ki çok da kolay değil, başarmak da mümkün değil. İşte kadınıyla, erkeğiyle iki kanat çırparak gayret ettiğimizde daha yukarıya, daha uzağa ve güzele gitme şansını yakalıyoruz. Bu noktada Denizli'miz zaten çalışan kadınların yoğun yaşadığı bir yer ve tekstil sektöründe ve diğer istihdam alanlarında oran anlamında Türkiye'de en önde gelen bir şehir kadın çalışanları noktasında. Tabii ki kendi işini kurma noktasında birçok kadınımızın da güçlü girişimleri var, başarıları var, başarı hikayeleri var. Onun için biz bu başarı hikayelerine, güçlü yürüyüşe güç katmak için, o hikayeleri çoğaltmak için her zaman olduğu gibi yine kadınımızın yanında çalışan, üreten kadınlarımızı destek olma noktasında en üst seviyede gayret sarf ediyoruz. Ve yaptığımız her iş, kadınlarımızla yaptığımız her iş mutlaka ve mutlaka başarıya ulaştı ve güçlenerek yoluna devam etti. İşte bugün üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz.
Festivalimizin inşallah bu festivalimiz de başarılı olacak ve üreten kadınlarımız daha fazla üretmek için buradan güç toplayacak. Yeni ufuklara, yeni güzelliklere inşallah koşacaklar. Ben burada bulunan tüm üreten kadınlarımıza hayırlı işler diliyorum, bereket diliyorum. İnşallah çok güzel bir festivalimiz olsun. Üretmeye devam edelim. Hep beraber çalışmaya devam edelim inşallah. Tabii bugün çok değerli sanatçımız gerçekten her eve girdi ve gönüllere girdi. Perihan Savaş hanımefendi bugün bizlerle beraber. Efendim siz de şeref verdiniz. Denizimize, şehrimize geldiniz. Davetimizi kırmayıp kabul ettiniz. Ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle güçlü bir alkış efendim. Hoş geldiniz. Tekrar festivalimiz hayırlı olsun. İnşallah el ele, kol kola yürüdüğümüz sürece ondan bundan şuradan demeden ayrıya gayrıya düşmeden koşmamız gerekiyor. Birlikte olduğumuz sürece aşamayacağımız engel yoktur. Varamayacağımız hedef yoktur. İnşallah Allah'ın birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. İnşallah daha güzel denizimize, ülkemize hep beraber çalışarak ulaşalım diyorum. Tekrar festivalimiz hayırlı olsun, uğurlu olsun efendim. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli sanatçımız, e, duruşuyla, sanatıyla bizlere örnek olan Perihan Savaş Hanımefendi, çok değerli hanımefendi, çok değerli Pamukkale Belediye Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, çok değerli Kadın Konseyi Başkanımız, e, çok sivil toplum kuruluşumuzun değerli temsilcileri, çok değerli kadınlar, üreten kadınlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımızı tebrik edip, hem tebrik ediyorum hem de teşekkür ediyorum. Bir kadın olarak üçüncüsünü düzenlediğimiz Denizli'de Üreten Kadınlar, Çalışkan Kadınlar Festivali. Evet, biliyorum ki buradaki kadınlar bu festivali dört gözle bekliyor. Tabii buradan da şunu söylemek istiyorum başkanım. İnşallah yeni döneminizde buradaki üreten kadınlarımızla birlikte güzel bir şekilde üreten kadınlar çarşısını hep birlikte yaparız diyorum ki orada bütün kadınların, değil mi, ürettikleri el emeği ürünleri satabileceği. Tabii bizim şehrimizin yerle ilgili bir sıkıntısı var ama ben artık her yere ulaşacağız. Ulaşımla da ilgili sıkıntımız yok. Güzel bir şekilde bu sorunu da çözeceğimize inanıyorum. Bunlar ama işte ilk aslında başkanımız bizi deniyor kadınlar ona göre. Bakıyor, bir önce festivalleri yapıyor. Potansiyel nasıl? E biri yaptı, ikiyi yaptı, üçü yaptı. Demek ki bu iş güzel. Bunun sonunu getireceğiz. Biz böyle üretmeye, değil mi? Ürettiği, ürettiklerimizi pazarladıkça ben inşallah o pazarın da olacağına inanıyorum. Kadınlar üretmeli, gerçekten de üretmeli. Bakın Türkiye'de kadının iş gücüne katılım oranı yüzde otuz beşlerde. Erkeklerin yüzde altmış beş. Hani biz diyoruz ya büyük Türkiye, Büyük Türkiye'yi kurmak için erkeklerde baktığımızda böyle bir yüzde otuz beş daha giderse yüzde otuz beş. Ama orada bir kadın potansiyeli var, yüzde altmış beş duran. Yani gerçekten o büyük Türkiye'yi inanın kadınlarla beraber yapacağız. Kadınlar üretecekler, kendi ekonomik özgürlüklerini alacaklar, ev ekonomisini katkı sağlayacaklar. Hep beraber büyük Türkiye öyle olacak. Biliyorsunuz yine bir bu ürettiklerimiz sadece pazarlar değil, internet üzerinden de satışlar yaptığımızda kurduğumuzda iki yüz yirmi bine kadar yıllık herhangi bir vergi alınmıyor. Bu anlamda da biliyorsunuz kanuni düzenlemelerle de biz her türlü kadınlar üretsin diye destekleri veriyoruz. KOSGEB'le olsun, iş kurulu olsun, belediyemiz olsun ki büyükşehirimizin inanılmaz güzel el emeği, el sanatı kursları var. Kadınlara yönelik bir o kadar güzel cam boncuk kurslarından tutun da özellikle de tarihi evlerde yapıyor bu kursları. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Hem kadınların o işleri meslek edinmesini sağlıyorsunuz hem de ruhlarına dokunuyorsunuz. O tarihi eski deniz evlerimizde bunları öğretiyorsunuz. Ben tekrar başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sayın e, Perihan Savaş Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sizleri gördük, mutlu olduk. E, buradaki kadınlar sizlerle ilham alacaklar. Dört gözle bekliyoruz anlatacaklarınızı. Güzel bir festival olsun, bereketli olsun, devamı gelsin diyorum. Ben tabii Birsen Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Kadınlar adına Kent Konseyi, Büyükşehir Belediye'mizle birlikte çok büyük emekleri var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir festival olsun.
Efendim sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum herkese. Burada olmak gerçekten çok özel. Ee, ben doğrusu bu kadarını tahmin etmiyordum. Ama başta başkanım olmak üzere e, gerçekten kendisini kutluyorum. Ee, hanımefendi, siz hanımefendi, yani e, kadınlar için el ele vermek, e, kadınların emeğini görmemezlikten gelmek diye bir şey söz konusu değil burada Denizli'de. Ne yapsak ki bütün kadınları toplayıp buraya mı gelsem başkanım? <laughs> Gerçekten üreten kadın çok önemli. Ekonomik özgürlüğünü kazanan kadın çok önemli. Özellikle bunun altını çiziyorum. Ee, eğer bugün ekonomik özgürlüğünüzü kazanırsanız zaten güçlü sizsiniz. Zaten biz kadınlar güçlüyüz. Kadın isterse, anne isterse her şeyi yapar. Ee, içeride sanıyorum ki daha çok konuşacağız, sohbet edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Festivalimiz Denizli'mize, kadınlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Herkese bol kazançlar diliyoruz.
Evet Egeyön T V izleyicileri, Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu üçüncü Kadınlar Üreten Kadınlar Festivali'ndeyiz. Yanımızda en sevdiğim Fadime ablam var. Buldan'dan geliyor buraya kadar. Fadime abla hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk Nurşah'cığım. Teşekkür.
Nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Çok şükür bizdeyiz. Nasıl festival? İlk gün.
Başladık inşallah. Bakalım olacak inşallah. Umutluyuz. <laughs> Evet, çok gidiyorum.
Sen çok gidiyorsun festivallere, nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi çok güzel oluyor. Bizim için de iyi oluyor. Mesela ürettiklerimizi satıyoruz ve gelen, değişik insanlarla tanışıyoruz.
Hı hı.
İyi oluyor. İnşallah iyi olacak. Daha iyi olacak.
Nilgün Hanım az önce bir çarşı düzenleyebileceklerini söylediler. Bakış açın nasıl buna?
Evet. Vallahi iyi olur ya. Bayanlar için iyi olur. Ben hani Buldan'la katılıyorum biliyorsun ama inşallah gelirim yani.
Hı hı.
<laughs> Ben nerede festival var geliyorum.
Sen gelirsin abla, sen her yerdesin.
<laughs> Nurşah'cığım.
<laughs> Sen her yerdesin.
Tamam canım.
Ürünler nasıl? Aynı?
Değişik ürünlerimiz var. Pamuklu ürünlerim var, yünlü ürünlerim var. Kendi el emeğim ürünlerim var Nurşah'cığım. Bazen çalışmalarım var. Böyle işte devam ediyorum.
Süper, teşekkür ederim, çok sağ olun.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi yanıma Dilek ablamız ve Gülser ablamız var. Ablacığım nasıl geçiyor festival?
Yeni başladı festival. Güzel şimdilik. Artık ilerleyen saatlerde ne olur bilemiyorum.
Siz?
Bekliyoruz.
Bence de güzel.
İlk defa mı katılıyorsunuz?
Evet, ilk defa katılıyoruz.
Bir çarşı düzenleneceğini söyledi az önce milletvekilimiz Nilgün Ök. Kadınlar için festivaller düzenleniyor. Büyükşehir Belediyesi üçüncüsünü düzenliyor. İnşallah olursa bir yer bulabilirsek bir çarşı düzenleyelim kadınlarımız için. Hep orada olsunlar dediler. Bakış açınız nasıl olur bu duruma?
Bence çok güzel olur. Ev hanımları için veya emekli olan e, kadınlarımız için güzel bence.
Hepsine bir ek gelir olmasını istiyorlar aslında.
Tabii ki.
Siz neler yapıyorsunuz burada?
Tabii.
Neler satıyorsunuz?
E, biz burada tığ işi, çanta, e, bebek elbiseleri, ondan sonra tığ işi, bebek hırkaları, yelekler.
Yelekler.
Genelde örgü üzerine.
Genelde örgü üzerine, evet.
Örgü üzerine çalışıyoruz yani.
Of, geldi karşıma. Nerede? Evet. Merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi Meral ablam ve Elif, ab- Elif teyzemin yanına geldim. Onlar da burada çok güzel bir sergi açmışlar. İlk defa mı katılıyorsunuz sergiye?
Evet, burada ilk defa katılıyorum.
Başka nerelerde katıldınız?
Merkez Efendi'de daha önce Ornaz Vadisi'nde katılmıştım.
Hı hı. Nasıl peki işleriniz?
Şu an için daha yeni yeni gelmeye başladılar. İnşallah güzel olur, bekliyoruz.
Peki az önce milletvekili Nilgün Ök kadınlar için bir çarşı düzenleyelim dedi. Üretsinler, orada satsınlar, evlerine ek gelir olsun dedi. Nasıl olur sizce?
Yani güzel olur bence de. <laughs> Çünkü kadınların hani böyle satış yapabileceği bir alan yok.
Hı hı.
Bunlar büyük bir fırsat bizim için. Güzel olur.
Siz neler söylersiniz Elif Hanım?
Vallahi biz de örgü bak yelek falan satıyoruz. <laughs> Koyduk.
Ne kadar fiyatlarınız?
<laughs> yüz elliden başlıyor. yüz otuz, yüz kırk işte.
yüz yelekler, çantalarımız var. Gene hani düşük tutmaya çalışıyorum insanların çünkü alım gücü düştüğü için biraz daha.
Hı hı.
İndirim Festivallere özel daha düşük fiyatlar veriyoruz.
Yani öyle çok pahalı değil.
Süper. O zaman herkes bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Nazlı Hanım yanına geldik. Tezgaha gelirken gözüme bir şey çarptı. Bu nedir Nazlı Hanım?
Ee, özel tasarım bustiyerimiz. Ee, yeni tasarladım. O şekilde kullanılıyor.
Tasarımcısınız kendiniz sanırım.
Evet, kendim tasarladım. Çantaların hepsinde kendi tasarım olanlar da var. O şekilde yeni başladım.
Hı hı.
Festivale de katılmak istedim. Bu şekilde.
İlk katıldığınız festival mi?
Evet, ilk katıldığımız festival e, ve bu festivale sağladıkları için çok teşekkür ederim. Gerçekten bizim için de çok farklı oluyor. Hani farklı insanlar tanıyoruz, farklı bir ortam oluyor. Çok teşekkür ederim kendilerine. Sağ olsunlar.
Peki bakış açıları nasıl, vatandaşlar soruyorlar mı gelenler?
Ya evet, tasarım olduğu için çok şaşırıyorlar ilk. Hani daha sonra kullanan var mı diye de soruyorlar. Ee, yani kombinledikten sonra çok da rahat kullanılıyor. O şekilde.
Şimdi Gülnur Hanım ve Beyza Hanım'ın yanına geldik. Bakalım onlar neler satıyorlarmış. İlk kez mi gelmişler festivale, bir soralım.
Evet, ilk kez geldik.
İlk geldiniz.
Evet.
Nasıl buldunuz?
Hepsini kendimiz diktik.
Güzel, çok güzel.
Güzel.
Peki mesleğiniz nedir normalde? Ev hanımı mısınız?
Annem ev
Ben ev hanımıyım.
Hı hı.
Kızım da öğretmen.
öğretmenim. Anneme yardımcı olmaya geldim ben de.
Destek olmak için
Evet.
Evet, evet.
geldiniz. Nasıl festivali nasıl buldunuz?
Güzel, ilk defa geldim. Ben daha önce olmuş ama hiç gelmemiştik.
Geç kalmışsın abla sen.
Güzel, çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Çok güzel, her şey güzel.
Peki az önce bir çarşıdan bahsedildi. Milletvekili Nilgün Ök bahsetti bundan.
Evet.
Kadınlar için dedi bir çarşı düzenleyelim Deniz'de dedi. Nasıl olur sizce bu?
Ay, çok güzel olur ya. Evimizde her şeyi yapıyoruz ama bizim satabileceğimiz yani bu festivallere oldu şimdi güzel.
Hı hı.
Öyle bir şey olursa daha iyi olur tabii ki.
Tabii. Destek olur diyorum.
Herkes evde, evdeki yaşayan hanımlar, ev hanımları için çok güzel olur inşallah.
Arkadaşlar geçerken yine değişik bir tezgahla karşılaştık. Sahibi de Hülya Hanım'mış. Hülya Hanım, sizi tanıyalım.
Eee, ben Hülya Durmaz. Eee, Falya adı altında bir sanat atölyemiz var.
Hı hı.
Yenişehir Mahallesi'nde, Teras Park'ın sırasında. Eee, orada bu ham objeleri alıyoruz ve boy-, boyuyoruz, öğretiyoruz.
Hı hı.
Hepsini birlikte yapıyoruz. De-, de-, değişik doğal şeylerimiz çıkıyor. Farklı şeyler.
Daha önce katıldınız mı hiç festivallere?
E, geçen dönem, e, Ekim Kasım ayında katılmıştık. E, tekrar kurayla çıktı. Tekrar ikinci bir katılışımız.
Bakış açınız nasıl peki? İnsanların ilgisi nasıl? Satışlarınız oluyor mu?
Ee, insanların ilgisi güzel, çok, e, keyifle bakıyorlar, çok beğeniyorlar.
Hı hı.
E, satışlarımız henüz başlamadı ama yine de bir siftahımız oldu, yine var yani.
İlk gün diyelim artık.
Hı hı.
İyi, çok güzel.
İnşallah, e, o güzel olur.
Peki Nilgün Hanım az önce kadınlar dedi üretmeyi seviyorlar.
Hı hı.
Festivallere katılıyorlar.
Evet.
Bayağı bir rekabet gösteriyorlar.
Hı hı.
Bir çarşı hazırlayalım onlar için. Yerimizi imka edelim.
Hı hı.
İmkanımız olduğu takdirde çarşıyı sunalım hanımlarımıza dedi. Nasıl olur sizce?
Çok iyi olur. Çünkü çok fazla üreten kadınlarımız var. Yani herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bence çok güzel bir, e, iş. Yani çok iyi olur. Çok güzel olur.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Güzel satışlar diliyoruz size.
Çok teşekkür